Sizce Türkiye'de en önemli sorun nedir? En önemli sorun olarak neyi görüyorsunuz? Bu konudaki düşünceniz neler söylemek istersiniz?
Geçim sıkıntısı. Ee, benim iki tane kızım var. Amin. Eşimden ayrıyım. Tek başıma çalışmaya çalışıyorum. Ama çalıştığım para bana yetmiyor. Devletten yardım alıyorum. O da yetersiz geliyor. Kızım sürekli hastalanıyor. Ben hep hastanelere gidiyorum. Ee, yani hep yollardayım, hastanelerdeyim. İş yerleri beni kabul etmiyor. Sigortalı çalışamıyorum. Yani bayağı bir sıkıntılıyım. Şu anda evim de yıkılacak. Kentsel dönüşümden dolayı. Yani bu sene belki bu yaz taşınabiliriz. Ama kiralara bakıyorum yirmi iki bin lira diyor. Ben ayda yirmi iki bin lira kazanamıyorum. Doğalgazı var, suyu var, elektrik yardımı ediyorlar iki yüz elli lira. Doğalgaz yardım ediyorlar, bana geliyor iki bin lira, onlar beş yüz lirasını yardım ediyorlar. Ee, ben eve internet almak zorundayım çünkü çocuğum ders çalışmak zorunda, okula gidiyor. İnternet parası dört yüz lira. Kendi kontürümü almak zorundayım çocuklarıma ulaşabilmek için, dışarıda olduğum zaman beni aramaları için. Yarın öbür gün evim yıkıldığında ben iki kızımla sokakta kalacağım.